Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esma-ül Hüsna'dan El-Habir Celle Celaluhu ismini konuşuyoruz. Habir, haberdar olan, gizli açığı bilen, kullarını sınayan, onların yaptıklarından, yapmadıklarından, yapacaklarından haberdar olan, Nuh'tan sonraki nesillerden nicelerini helak ettik. Kullarının günahlarını bilip görmede Rabbin yeterlidir. İsra Suresi 17. ayet. Cihaza, haberciye, bir aracıya ihtiyacı olmadan haberdar olan. Sana vahyettiğimiz kitap, kendinden önceki doğrulayıcı bir hakikattir. Kuşkusuz Allah kullarından haberdardır, her şeyi görmektedir. Fatır Suresi 31. ayet. Yalnız gerçekleşen değil, iptal olanların da haberlerine sahip olan, yalnız olmuşların değil, olacakların da haberlerine sahip olan. O bilmez mi ki kabirlerde bulunanlar diriltilip dışarı atıldığı zaman ve kalplerde gizlenenler ortaya konulduğu zaman işte o gün anlayacaklar ki Rableri onlardan tam manasıyla haberdardır. Adiyat Suresi 9 ve 11. ayetler arası. Kıyamet saatini bilen, yağmurun nereye ne kadar yağacağını bilen, rızıkların kime, nerede, nasıl, ne kadar ulaşacağını bilen, şayet Allah kullarına rızkı bol bol verseydi yeryüzünde taşkınlık ederlerdi ama o dilediği ölçüye göre vermektedir. Çünkü o kullarının durumunu çok iyi bilmekte ve görmektedir. Şura Suresi 27. ayet. Kullarının yarın ne kazanacağını bilen, rahimlerde olanı, onların hayatlarını ve akıbetini bilen, doğacak olanı, ölecek olanı bilen, Allah eceli gelince hiç kimsenin ölümünü ertelemez. Allah yapıp ettiklerinizden tamamen haberdardır. Münafıkun Suresi 11. ayet. Yarattıklarının başına iyi veya kötü geleceklerin bilgisine sahip olan. O kullarının üstünde tam bir tasarrufa sahiptir. O hakimdir, her şeyden haberdardır. En'am Suresi 18. ayet. Allah'ın isminden olan Habir, her şeyi bilen, her şeyin iç yüzünden, gizli taraflarından haberdar olan demektir. Allah yerde ve gökte bütün evrende olan gizli açık her şeyden haberdardır. Onun bilemeyeceği bir şey düşünmek mümkün değildir. Bu bakımdan yaptığımız her şeyi Allah'ın bildiğini düşünerek yapmalıyız. Velhamdülillah.